Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Ağır silah moduna geçtik bugün. Sessiz sakin bir yere atlayayım dedim. Ekip beni bırakıp gidince. Aynen. Ya arkadaş, insan bu kadar mı şey ister, bak bak. Çok kıvrak, çok hareketli. Ama o kadar kıvraklık bazen iyi değildir. Yerini belli eder. Aa, teşekkür ederim. D P. Severim. Başka neyin var? Hepsini de atmaya çalışmış bak. Ya insan bu kadar bencil olamaz arkadaş ya. Oyun alt tarafı.
Niye sıkıyor? Sıkayım mı? Tam sıkıyorum ha. E ne oldu?
Evet.
Önüme attı o şeyi. Kendi gidip bulmadı ki onu.
Hayır, öyle değil bak şimdi. Bana sık bana. Tıt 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 yapacak tamam.
Marked a
Yanımda adam var.
Evet.
location.
Sıkma. Adam var, sıkma bana.
<laughs> Adam sıkma bana.
Bin bin bin. Bin.
Aa dur. Bindim. Aa,
Doskayı al eline.
tamam hadi bindim. Dur. Ay çok heyecanlandım.
Demin taradığı silahı al.
Of.
Taratacağım
Tamam.
Adamı vurmasam öldürecek beni.
sonra.
<laughs> Çok korkuyorum. <laughs> Ama çok kasıyor. Tarayamam. Kimseyi bununla. Bir şey ötüyor yine.
Aşkım kaç.
Füzenin dibindeyiz.
Kaç.
Allah seni ne yapma.
İşte <laughs> Kofize bu işe yarar.
Hadi.
Çok saçma bir oyun bu böyle.
Ömer beni al. Aşkım bekle, canlandıracağım seni. Ömer beni al. Ölme.
Bırak ya, canlandırmayı.
Adamlar üste indi.
Tamam.
Kanka alamıyorum seni. Adem bana adamlar üste indi.
Hani adamlar nerede?
Üstte herhalde.
Aa,
Lan adamlar şurada şurada.
Marked a location.
Sen abi bir numaraya mı sıkaydın?
Neredeler?
Marked a location.
Şimdi ben...
Bir şeyler oluyor yine.
Ömer neredeler? Evet.
Arkadaşlar ağacın arkasında üç kişiler. Birini indirdim. Biri de şu ağaçta. Şurada, biri de onun üst tarafında.
Marked a location.
Ömer al beni Ömer.
Ömer al arkadaşı.
Ömer.
Göremiyorum. Ha, dur.
Arabayı alayım dedim, arabayı patlat piç. Aşkım ama alacağım seni birazdan. Şu an sen yaşayacaksın yani.
Siz ölmeyin de.
Adam nerede?
Biri biri şeye gitti, biri airdrop'a gitti.
Dürbün var mı Ömer?
Biri de hala o ağacın arkasında indirdim. Yalnız bayılttım. Baygın.
Bu ağacın mı?
Yok. Dur sana işaret, işaret atıyorum.
İşaret atsana.
Şu ağaç.
Marked a location.
Biri de bak ona doğru geliyor. Bak bak bak. Şurada. Yukarıda. Airdrop'tan doğru. Of. Tek adam tek attı bana ya. Güzel.
Bana da tek attı.
Sen adam A V M aldı.
Neredesin?
A V M aldı adam.
Aa,
Ömer de öldü.
Adamı görmüyorum.
Adam o az önce attığın ağacın sağ üst köşesinden ikinci ağaç. Bayağı bir açıklama.
Yakın.
Geliyor bak, hala geliyor.
Adem gözüküyor.
Aa yukarıda gördün mü?
Adem. Adem.
Işık yanıyor ya. Orada.
Tamam, onu da indirdim.
Bir tane adam tek attı Adem.
Lan mermi bitti lan. Araç yok mu? Ben basacağım.
Valla araç olsa
Ulan dördüncüsü nerede? Abi ben basıyorum. Yayan basacağım ya. Biri benimle gel. Kimse sağ kalmamış herhalde. Yok. Üç numara.
onları kaldırmam gerekiyor. Ben onları kaldırayım. Sen de gel istersen.
Tamam. Bir tanesini öldürdüm. Galiba diğeri de öldü. Evet, diğeri de öldü.
Hepsi tamam mı onların?
Yani üç, üçü tamam. Dördüncüsü yok ortada. Abi adamda loot yok. Adamda cephanelik var.
Al şunları, al al al.
Evet az kaldı kaldıracağım.
Hiçbir şey anlamadım ben bu oyunda.
Adem önündeki kule kullanılmış değil mi?
Şimdi sizi çağır. Yok yok. He lan bu kullanılmış olan. He lan.
Nasıl oluyor anlamadım.
Alanın içinde e, orası orası kullanılmış mı?
Bir kulede sadece bir kişi diriltebilir.
Aynen.
Ha öyle mi? Herhangi biri yaparsa aynı kulede yapamıyor musun? Vay be, arabaya bak. Alev atıyor. Harika.
Buna geçelim. Bunun yakıtı
Niye ki?
yok.
Gidelim bakayım.
Alan içine.
Yalnız biraderim tehlikeli hareketler bunlar.
Ne yapıyorsunuz?
Bura alan içinden kaldır.
Çık şuraya.
Etrafını kesin.
Yani buraya da fark etmez ki.
Burada pusuyoruz.
Ha, helikopter.
Bende bizon var.
Nerede var helikopter lan?
Ben araba helikopter sandım.
Ömer o arabayı nasıl çektin oraya?
O da bir yetenek arkadaş.
<laughs> Ben de onu dedim ya.
Kimsecikler yok mu?
Var mı kimse?
Etrafta kimse gözükmüyor. Biz de hala alandayız. İyiyiz, fena değiliz.
Üf ama bilmem.
Biraz ses çıkartan ben.
Sonra niye öldük? A R R P G buldum.
R P G yedi.
Mermileri bende oluyor.
Evet. Bir tane varmış içinde.
At. Ses.
Ben burada o kadar bekleyemem.
Kısa M yetmiş dokuz ne oluyor?
Ne yapıyorsun?
Duruyor.
Burada kimse yok. Kimse yok burada da. Lan kimse ortada görünmüyor. Ortalıklarda kimse görünmüyor. Buradalar.
Marked a location.
Nerede?
Ama dürbünüm yok ki göremem.
Benim oyun kastı.
Ha, mı adam?
Bir ekip, bir ekip. Üçünü gördüm, dördüncüsünü gerçi tam net görmedim ama bir ekiplerdi. Bir tanesini bayılttım. Açı bulmaya çalışacağım. Oyalayabilirseniz.
Ben kimse görmüyorum. Neredeler?
I got supplies. Marked a location.
iki yüz metre var.
Ah.
Hayran düştü.
Tamam, birini aldınız. Çok iyi.
Tamam.
Ne tarafta? Şu anda yerlerini bana işaretler misiniz bir daha?
Valla şu an ben de kimseyi görmüyorum.
<laughs> Ben en başından beri görmüyordum zaten.
Kim attı bombayı?
Oyunu ben attım da. Kimseyi şu anda göremiyorum.
Tamam.
Nereye gittiler lan bunlar? Ölmüşler hepsi.
Aldın onu.
Güzel, süpersin. Şuradakini de almışsınız. Şuradakini iki defa bayılttım.
Çok iyi. Şurada bir ayarlama yapacağım. Bizim ayarlar sıfırlandı.
Hadi alana gelin.
Hı.
Oyun kastı benim ya.
Bunu kaldı. Şuraya. Ve çık.
Alana girin.
Ben alandayım.
Buraya
Adam şu evde.
Marked a location.
Benimki de çok kastı.
Nerede işaret atsana?
Attım kanka.
şu.
Marked a location.
Ay senin demek diye.
Baydım.
Arkasında arkadaşım. Basalım istersen ikisini alırız.
Ama öldü. Adamı da burada bir yerde.
Yukarıda hemen.
Bizon mu daha iyi U M P mi?
Tamamdır. Hadi geçmiş olsun. Evet.
Bizim daha çok
Bilmiyorum zaten.
Güzel maçtı arkadaşlar.
Ne oldu, kazanmış mıyız? Şu an kazanmışız ya.
Ee, toplamda kaç leşimiz var bir bakacağım. Ekip iyiydi. Ekip bir acemimiz vardı ama fena değildi.
Neredesin?
Evet arkadaşlar, <laughs> sekiz leşimiz var topu topu. Ama yine de güzeldi.
Uçuyorum.
Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hı.
Ne yapıyorsun? Çıktın mı?
Takipte kalın.